Hadi.
Hey Andy, ben çok korkuyorum. Bu törenler için Mumbai'de buradan daha iyi bir yer bulamadın mı?
Yeter Şekar, boşa dil dökme. Bugün yatırımcıların önünde de sakın böyle konuşma.
Hey Andy, sen ne diyorsun? Bütün belgeleri ben hazırladım zaten. Bu otel inşa edilirse benden daha çok kim sevinebilir?
Otel değil. Andy Sehgal Oteller Zinciri.
Tamam.
Evet, bu kardeşlerimin müzik töreni. Yuvi öz kardeşim ve Pratam farklı anneden kardeşim. İşin aslı öz kardeşim değil. Ondan daha fazlası. Bugün çok mutluyum.
Seni seviyoruz.
Mahir abi çok iyi. Hatta bence diğer kardeşlerinden daha iyi.
Evet, DJ, müzik alabilir miyiz lütfen?
ਹੋ ਬਾਣੀ ਬਾਸੀ ਖੜਨ ਗਿਆ ਸੀ, ਖੜ ਕੇ ਲਿਆਂਦੀ ਰੰਮੀ। ਭੰਗੜਾ ਤਾਂ ਸਜਦਾ ਜੇ ਨੱਚੇ ਮੁੰਡੇ ਦੀ mummy.
Hey durun!
Annenin nesi var? Yani baksana.
Bilmiyorum ki.
Aa, bu kim?
Bilmiyorum.
Bu da kim? Kayınvaliden.
Sumitra'yı utandırmak için hiçbir fırsatı kaçırmaz.
Bu da ne? Senin neyin var? Delirdin mi? Niye yüzünü boyadın? Gel. Ne oluyor? Derdin ne?
Sen de biliyorsun ki... <laughs>
Kes şunu, ağzını kapat. İnsanlar korkacak. Yeter. Ne olduğunu anlat bana. Bu ne böyle?
Bu gerçek halim. Hayır, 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 hayır. Yani bugünlü gerçek halim. Ben bu sabah bir söz vermiştim. Ruhumu temizlemek için. Bugün sessiz olacağıma dair söz verdim. Peder de dedi ki baştan aşağıya siyah bürünürsem kötü gözlerden korunurmuşuz. Çok insan geliyor. Nazarları değecek. İşte bu yüzden böyle. Siyahım. Ah, peder geldi. İşte hemen dönüyorum.
Bu pederi mahvedeceğim.
Peder!
Aman tanrım.
Dediniz ki baştan ayağa siyah olursam kimse bize nazar değdiremez.
Ben sana küçük siyah bir nokta demiştim. Sen kendin kocaman bir siyah nokta olmuşsun.
İşte öyle zeki biriyim ki bana göz kırpan olursa ben iki gözümü birden kapatırım. Şimdi de işte aynen böyle oldu. Kendimi baştan aşağı boyadım. <laughs> Burada bekleyin. Hemen geliyorum ben. Bekleyin.
Ne? Andy Sumitra'yı bırakıp bunu mu tercih etti?
Andy kimseyi bırakmadı. O iki eşli.
İki mi? Hiç anlamıyorum. Böyle ahlaksız arkadaşlarla ne yapıyorsun sen?
Ne yapabilirim ki? Bu onun hayatı, istediğini yapar. Gerçeği söylüyorum. Üzerine yemin edebilirim.
Yeter, çek elini. Bana yemin etme.
Lanet olsun.
Hey, yatırımcılar geldi işte.
Ya Pulo'yu bu halde görürlerse?
Dinle, bak. Peder seni çağırıyor, hadi.
Nerede?
Orada, balkonda.
Belki de dansımı övecektir ha, ne dersin? Geliyorum.
Endişelenme sakın, Mahir akıllıdır.
Kimin oğlu?
Hı hı.
Gelin, gelin. Sorun mu var?
Hayır, hayır, yok. Proje neden çok uzun sürdü diye merak etti. Araziyi alalı çok uzun zaman olmuş çünkü.
Hayır, sadece 6 ay önce aldım. Üzerinde çalıştığım çok proje var. İkisi bitti, şimdi buna başlıyorum. Hayallerimin projesi bu.
Tamam, bu gece dinlenin. Yarın araziyi tekrar görelim.
Yarın mı? Bugün gidelim.
Ama baba, töreni bırakıp nasıl gideceğiz oraya, değil mi?
Evet, Andy bırak ha. <laughs> Oğlun haklı. Bak ne güzel müzik çalıyor. Tadını çıkar dostum.
Hayır, gideceğiz. Şimdi gidiyoruz. Arazimiz yakın. Hemen döneriz.
Baba, sen devam et. Hemen geliyorum ben. Tamam.
Acele et.
Hey!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.